Bir adam, sahabeden birisi dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inni uhibbu hadihi surete. Muhakkak ki ben bu sureyi çok seviyorum. Kul huvallahu ehad. Hepsini okumuyor, bir parça. Kul huvallahu ehad suresini ben seviyorum ya Resulallah dedi. Fekale, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki inne hubbeke iyyâha yudhilukel cenneh. Muhakkak ki senin bu sureyi sevmen seni cennete girdirir. Birinci hadiste seni cennete girdirdi ifadesi var. Şimdiki hadiste ise muhakkak ki senin bu sureyi sevmen seni cennete girdirir. Girdirir. Tabii ki şimdi neden girdik? Neden gireceğiz? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ne buyurur? El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiği ile beraberdir. Neyle berabermiş? Kişi sevdiği ile beraberdir. Kimi seviyorsanız onunla beraber olacaksınız. Bu konuya tekrar döneceğim. Ehli imanı severseniz ehli imanla beraber olacaksınız. Ehli küfrü severseniz ehli küfürle beraber olacaksınız. Suadayı, saitleri, cennetlikleri severseniz cennetliklerle beraber olacaksınız. Eşkıyayı, zalimleri severseniz eşkıyalarla, zalimlerle beraber olacaksınız. Allah korusun. Evet. Onun için de Allah'ın kelamının tecelli edeceği yerler nerelerdir? Cennettir tabii ki. Sen de onu seviyorsan, onun manasıyla itikad ediyor, amel ediyor, istikamet üzere oluyorsan elbette ki onunla beraber olacak ve cennete gireceksin.